Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugünkü videomuzda sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin sevilen çiftinden yepyeni görüntüler ve yepyeni photoshoplar getirdim. İşte HanKer çiftimizi sevenler onların birbirinden güzel photoshoplarını yapmışlar ve ben de bu görüntüleri sizlerle paylaşıyorum. Çünkü öyle güzel görüntüler ki herkesin görmek istediği tarzda. Tabii ki bugün herkes büyük bir sabırsızlıkla otuzuncu bölümün ikinci fragmanını bekliyor. Bakalım fragman ne zaman yayınlanacak? Tabii ki yayınlanır yayınlanmaz anında sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.